Allah dur. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Among Us oynayacağız. Among Us. İkide bir imposter oluyorum ama. Ya green derler ya blue derler. Paçayı kurtarmaya çalışıyorum, kurtarıyorum ama sonra bir tane birisi geliyor ki. Dunununu yapıyor. Peace game. Görüntü açılıyor mu? Ana açıldı. Ama orada ne işim var? Allah'tır, ne yapayım? Buraya mı geleceğiz böyle? Buradan böyle bakacağız. Evet arkadaşlar. Facecam'i kapatamıyor muyum? Heh, kapattım. Among Us. Online diyelim. Aga be, aga be'ye girelim. Ben Türk'üm. Allah. Küfür. Ey makarna makarna makarna. Hayır, olmaz. Ben kaka rengi almalıydım. Olmaz. Uy, balon. Ay, ana. What the? Neden çıktınız? Arkadaşlar şu anda neden çıkıyorsunuz? O yani böyle ı yazınca olmuyor. Ada 10 da 10 10 da 10 çıkmayın. Hadi. <laughs> Ya bu böyle olmayacak, çıkıyorum ben. Bu ne ya? Allah Allah. 2 saattir şey yapıyoruz arkadaşlar, bu uzun sürecek Emcan babı. Yani var. Ona gitsene. Hayır. Wow. 20 2021 virüs. Ay canım çekse komakene. Bam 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 olsa herkes hep birlikte. Dın dın dın. Yenge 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 yenge. Voin voin. Var mı? Al al salam ali what the f. Apırtı pırtı pırtı pırtı. Pırtı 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 pırtı. Ah, ani nani ni na, ani nani ni na, o, ani nani ni na, o, ani nani ni na. Da 4 Efsun var. Efsun Destan Sılar tam 40.
Karakterim var. Aa, yazdım. Oh. Başlıyor. Aş. Hadi imposter. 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 Poster posterım. Poster imposter. Would you? Tara Medbay. Hayda bire, hayda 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 hayda. Medbay. Salam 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 susam. Aha. Hello. What? <laughs> Ne diyorlar? Bu ne? Ani nani nina. E bunlar ne diyor? <laughs> Ben İngiliz bilmiyorum. Bunlar ne diyor? Hadi başladı. Hadi Allah'ım lütfen gitmeyeyim. Oh. Hey. Tam öldürüyordum Kate'i. İki imposter. Imposter. Pompister. Aman. Bam. Bam. Aa, aa, oh. Ölmüş.
Siyahlı ölmüş. Koronavirüs. 2021 korona. Ana ben de bana. Aa, Sinkir gitti. Bizden birisi gitti. Yapma imposterdın. Ama ben varım ben. Çok baş yapıyorum. Lan. Nereden gidiyor? Report. Ya abi ben böyle bir rol görmedim be. Aynen aynen. Red red. Red. Ya red oğlum, red diyorsam red. Hayda bir yere. Red oğlum red. Ya ben değilim. Ha. Onu. Was not a imposter değil. Onu. Onu. Çok kötü kasıyor. What the heck? Lan ne oluyor? Kasıyor. Kasıyor. Abi valla şu anda en iyi oynadığım imposter şey. Imposter. Imposter. Bakalım burada birisi yok ki. <laughs> Ya. Kate gitti. Ben kazandım. Ben kazandım. Aa, ben kazandım. <laughs> Boy, beep, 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 beep. Du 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 du. Game. You win. Yo. O. Yo. Win. You win. İşte bu kadar kolay. Arkadaşlar bu video bir 17 dakika sürebilir. O yüzden özür dilerim. Vallahi oynayacağız oynayacağız. Vallahi çok oynayacağız. Among Us hatta canlı yayında açmayı düşünüyorum. Eğer bulabilirsem canlı yayına da gelmeyi unutmayın bence. Hadi. Hadi. Start. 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 Yanlış yazmış olabilirim. Hani hadi. Rasmi. We. Flamingo. Kla. Allah. Mavi. Mavi mük. Mük mavi. Mavi mavi bak orada mavi mavi. Uy. Ninja değil. Asker oğlum. Hayda bir. Hırı hırı hırı. Yine imposter olursam. Ya abi ne güzel oynadım ama hani. Create. Allah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Şüphe ettim, şüphe ettim. Bas. Bas bas. Ben çıktım.
Yeniden girelim. Yeniden şunu girelim. Hayır ha. Arkadaşlar bu video böyle olsun. Among Us ilk bölüm böyle olsun. Hadi görüşürüz. Hepinize bay bay.